Buradaki olayların çok sık ve sürekli olması toplumda sistematik bir duyarsızlaşma yaratıyor. Ve bu artık toplumun bir gerçeği gibi algılanmaya başlıyor. Sürekli önümüze geliyor, sürekli önümüze geliyor, sürekli önümüze geliyor ve diyoruz ki demek ki artık burada herkes bir şey yapıyor. Ben niye kendimi bu kadar tutuyorum demeye başlıyorsunuz. Ya da artık e, şaşırma duygusu. Mesela bence toplumda ölmemesi gereken bir duygu var. Şaşkınlık ve şaşırma duygusu.
Artık hiçbir şeye şaşırmıyoruz ama.
Heh. Bunu dediğimiz ve demeye başladığımızdan beri artık hep absürt ve sıra dışı örneklerle karşılaşıyoruz. Bu toplum asla şaşırma duygusunu kaybetmemeli. Şaşırmalıyız. Ya bu da olmamalı demeliyiz. Ama gün geçtikçe her seferinde şaşırma dozumuz o kadar yüksek noktaya geliyor ki dün buna şaşırıyorduk. Şimdi artık bu bizi etkilemiyor, bu etkilemiyor, bu etkilemiyor. En sıra en absürt şeylere geliyoruz. Artık o kadar toleransımız yükseldi ki yani şaşıracak çok az şey kaldı bu. Ya duyabilecek her şeyi duyduk. Görebilecek her şeyi gördük. Bu çok hastalıklı ve sağlıksız bir durum.